Attım.
Üf. <laughs>
Attım istek attım. İstek attı. Attım lan istek. Ben Hayabusa
Bilmeze benziyor.
Garaj, Garajava yok mu?
Aldım ben ya.
Garajava.
var.
Oğlum bende İsmail yok.
Abi bu da abi.
Ya var, sen sus bir. Oyna oyununu.
Nasıl var amına koyayım? 3 kişiyiz şu an oyunda.
Burada şeydi, herkes tek değil mi? Hadi oğlum seçin.
Evet. Ben seçtim.
Oğlum bende İsmail görünmüyor amına koyayım.
Ya tamam.
Nasıl bir oyun bu?
Engellediniz mi amına koyayım birbirinizi? Oğlum araba var bende.
Bende de araba var.
Motor seçtim.
Motor seçtik amına koyayım.
<laughs>
Anam avradım olsun 3 kişi arıyoruz.
Manyak bu ya.
Yarışıyoruz bak biz burada.
Hakikaten 3 kişi bende de oğlum. Nasıl oluyor bu iş?
Oğlum bende 4 kişi bende. Bu
Enes?
4 kişi.
arkamızdakini nasıl kullanıyoruz lan? Tamam böyleymiş.
4 kişi yok mu işte?
Nasıl kullanıyoruz lan? Ha, E'ye basarak.
İsmail'e götten girdim. İsmail'e götten girdim.
Şerefsiz.
Oğlum ben de İsmail yok oyunda amına koyayım.
Vallahi bende de F yok, ben oynuyorum ama.
Siz İsmail diyorsunuz. Ben de oynuyorum.
Ben de oynuyorum oğlum hepiniz.
Aa nereye gidiyorsun?
Oğlum E'ye basın, şu sarılığa gücünüzü dolduruyor. Ondan sonra biz geçemiyoruz buraları demeyin.
Nasıl? Yerle. Ben birinciyim zaten şimdi ya. Uçarak.
Ben amına koyayım. Nereye gidiyorsun ya?
Ben birinciyim, geçmiş olsun dayıcığım.
Yarram ne zaman geçtin sen ya?
Ananı avradını.
Barış!
Oğlum siz neredesiniz lan?
Biz farklı ananı avradını. Ha tamam.
Ha, siz farklı yoldan gidiyorsunuz.
Fark.
Vallahi İsmail zaten sen ben de görünmüyorsun kardeş.
Birader sen de bende görünmüyorsun. Nasıl oluyor bu iş, ben anlayamadım.
<laughs> Ben de anlayamadım amına koyayım.
E bir dahakine artık. Nasip de yokmuş.
Ay
Eyvah.
Burada bir...
çok artmış görüntü ya. Ananı sikeyim.
Oğlum uçak olacağız lan.
Evet ben oldum.
Ben de o...
Sen motor olma da Barış.
Biz adi olmayacağız.
Oğlum.
Biz hadi olmayacağız.
Uçak olacak.
Ters uçuyorum lan.
Dı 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 dı.
Oğlum ters uçuyorum amına.
Beyler bu uçak nasıl kontrol ediliyor? Biri bana aydınlatabilir mi?
Sağdaki sayılardan.
Aa, çakıldım bile.
Oğlum ben terse gittim şu an, diğer tarafa doğru gidiyorum amına koyayım. Faydalı oynayamıyor, ağlamaya başladı yine.
Eyvah. Kaç.
Yarram İsmail yok.
Bende de F yok niye acaba? Kötü bir durum. Neyse biz adi olmayacağız.
Ananı avradını sikeyim.
No! Ya pezevenk uçakla oyun mu açılır ya?
Oğlum başlığında bu yazmıyor kardeşim, yazmıyor ama.
Yo lan güzel.
Çok biliyorsan yap.
Adam 10 numara 10 numara uçak kullanırım ben, hiç problem yok. Tekme tokatlı yani.
Geliyorsun amına.
Yani sen uçak oldun mu lan?
Ben param verin amına.
Adam ben sen gibi motor olmam.
Aha motora geldim la ben.
İsmail neredesin ya?
Motora geldim işte.
Faydalı yok mu?
Uçağı bitirdim.
Motor olduğunu biliyor zaten de neredesin?
Barış herkes eve tek gidiyor bak.
Senin de orospu adını biliyoruz ama.
Yani
Neyse. Paranı komodine bıraktım.
oo,
Hayabusam'la sana bir yetişeyim de.
oo.
Adam bende mez var. Hayatımda yakalım.
Kendine gel.
Bende de belki garaj hava var amına koyayım.
Oğlum benim uçak sustu lan.
Nerede?
Sen W basmayı unutursan susar.
Nasıl lan? Oğlum W bassana manyak. Adam.
Doğru dediniz. <laughs>
Amına kodumun değil.
Değerli şimdi helikopter oldum.
Ben de diyorum bu uçak niye sustu?
Ne oldu?
İyi lan bu playlist kolay.
Vallahi size kolay. Ben şu uçakla cebelleşiyorum.
Helikopterde var nereden kullanılıyor lan?
Oğlum
Sen uçağı niye ha?
Buradan mı kullanıyordu?
Şeyden numpad.
bu helikopter nasıl alçalacak amına?
Amına koyayım ya. Bu dönmüyor amına koydum bunu ya.
S'ye basacaksın oğlum işte. WS'den W'den yükseliyor, S'den alçalıyor.
Amına koyayım.
Nereden koşuyor?
Bunu
Şeyden 8'e bas. Buradan numpad'den yönlendiriyor.
niye uçak gibi değil ki bu araba gibi amına. WASD ile kalk yürü sağ sol yap amına koydum.
Oğlum şeyle daha kolay lan. Golla daha kolay bunu kullanması.
Vallahi benim için sıkıntı yok.
Benim işim de yok.
O. Ne bileyim ben ya.
Biz hain olmayacağız.
Biz hain olmayacağız.
Biz üçgene çağırmayacağız Barış kimseyi.
Biz özür dilemeyeceğiz.
Tamam. İsmail beklesene beni.
Sen neredesin bakayım bir. Vay orospu vay.
Ne bileyim ben.
E ulan Barış.
Hadi dostum.
Bu sefer ben de bu.
Barış soldan gel.
Geliyorum.
Gel amına koyayım, gel.
Vay ananı derdini sikem bir helikopter eksiydi.
<laughs> Oğlum iki tur mu lan bu?
He.
Ay amına koyayım. Biri yaptık da ikiye kaldık. Ananı sikem helikopter takla attı dur.
<laughs> Adam bir kere kullandı, ikinciyi nasıl kullanacak
<laughs>
<laughs>
amına koyayım.
Oğlum ben helikopter şu an çok bağımsız gidiyor.
İsmail'in götündeyim.
Bizim
Ya.
amına eşek sikti vay.
Ananı avradını. Döndüm döndüm döndüm.
Dur geliyor. Dur geliyor. Amına koyayım ya.
Aa yetişemedim. Ha yetiştim. Git lan götümden.
Oğlum
Biz amına koyayım ya.
bu siktiğimin helikopteri alçalmıyor lan.
Seyle seyle.
Ha yere mi?
Neyse birader.
Şş, İsmail ben burada dönemedim biliyor musun? Ters uçtum bir. Ondan sonra çakılıyordum, kurtardım.
Şimdi bana da ters geldi, direkt döndüm.
Ya ne demek yanlış yoldayız? Biz yanlış yola girmeyiz.
Allah Allah.
Yol yanlıştır.
Olmuşsa da yanlışlıkla olmuştur desen Efe.
Hayır, bizde yanlış olmaz.
O adam silgide kullanmaz ha, dikkat edin.
Ben amına koyayım okula silgi bile götürmüyordum ilkokuldan bu zamana, bende yanlış olmaz diye.
Çünkü silgi, çünkü kalem sana yanlış yapmaya korkar mıydı? Oğlum var mısın?
<laughs>
Oğlum kalemi kağıdı boş verin de. Sikeceğim bak.
Tüh lan Barış, orada niye oynamadın ki hiç?
İsmail'in ses gelmiyor ya.
Yaranma değil
Nasıl gelmiyor?
Aman
mi?
Geliyor ya yarram.
Enes'in ses gelmiyor.
Ben oyun oynadım.
Konuşmuyor ki adam.
Ben size yetişemedim ya.
Niye?
Hep.
Anasını siktiğim ya.
<laughs> Yemin olsun ölüşünü gördüm, arkama bakıyordum tam nerede diye.
Geçenki video gibi 30 tane kesmelik yer olmasın da yine.
Amına kodumun 50 defa yer kestim ya. Abi bitmiyor ki şey muhabbeti. Yok anasını satayım uzun Ekrem, yok Alper.
Kardeş size bir hikaye borcum vardı.
Anlatma,
Kardeş.
Yarım kalan.
anlatma oğlum, anlatma. Bak yemin olsun Keçiborlu kanalına atarım bak bu videoyu Efe.
Korkunç şifreyim de şifreyim ya. Bildiğin gibi değilim Ümit ya, delirdim ya.
F abimde yanlış olmaz.
Tabii canım tabii.
Yaptıysa doğrudur.
Adamı dövüp
Pembe
Barış.
oyundaki şeylerini satıyorsunuz.
helikopter kim lan?
Barış.
Hepimiz pembeyiz ki.
He, he.
Barış. Ağzımı açtırtma.
Ne?
Aç ağzını bakayım.
Açtırtma.
Ne söyleyecek?
Aç ağzını, aç ağzını.
Vay şerefsiz Barış vay. Ne oluyor lan?
Gelin lan bıçaklayacağım sizi.
Boş yaz İsmail.
Oğlum bunda yukarıdan ateş edecek şey yok lan.
İsmail Seyit.
Ananı sikeyim aşağı düştüm.
İsmail Seyit Seyit. Siktir et koş sen. İte puş doyma koş.
Oğlum benim oyun niye kasıyor lan?
İsmail geliyor musun sen?
Hmm.
Hani oğlum ben ha geliyorsun arkamdasın.
Da. Bu niye kasıyor ya?
Ya vuramıyorum.
Yemek.
Oğlum gerizekalılar.
Geber amına kodum.
Bir tane bile denk getiremedi lan. İsmail yukarıya ağır dön çok kısa. Aşağıya seyitme.
Ah tamam düzeldi oyun. Amına koyayım daha demin kasıyordu biliyor musun?
Tamam bak o parkurun sonu çok şey kanka sıkıntı. Ananı sikeyim yedim.
Biz bu parkuru oynamadık mı ya?
Ananı sikeyim.
Oynadık.
İsmail beni öldürüyorlar lan.
Belli zaten. Dur sakin ol. Geliyorum.
Şimdi şerefsiz Barış burada armor marmor yer bir boklar yer.
Ya yemeyeceğim valla, söz yemeyeceğim.
Vurulunca.
Ha şey. Ekmek yer değil mi? Şerefsizler.
Ha, İsmail hadi gel beraber gidelim, benim canım az.
Nerede ya la bu?
O sur salağı öldürecekler.
Zon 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 zon.
Oğlum ya İsmail nerede
Zon zon.
Geldin mi abi?
amına koyayım?
Yanımda.
Abi şimdi geldi. Köşeden çıkacaklar.
Ama bu adam beni arkamdan izliyor Fe. Bu adaletsizlik amına koyayım.
Efe'yi götüne
Oy siktir.
Ay, ananı sikeyim.
Dayı öldüm ben dayı.
Dayı dedi. Dayı beni öldürdüler.
Hadi İsmail.
Dayı. Ha.
Hadi İsmail yapabilirsin.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Vallahi vurdum onu.
Duvardan da yiyoruz.
Orada vuramazsın ki yarın.
Orada vuramıyorum.
İsmail hadi. Son bir parkurun kaldı yiğidim. Lan!
<laughs> Atladı aşağı.
Düştü mü lan?
Anasını sikeyim ya.
Düştü mü? Aşağı mı düştü?
Düştü. Düştü.
Yalan söylemeyin lan.
Ha dedim. Ha dedim.
<laughs> Nasıl
Vallahi düştü.
Ha dedim eğilerek gider belki dedim. Amına kodumun topu düz yürüdü.
<laughs>
He şimdi geliyor mu bıçak bıçak?
Geliyor hadi.
Haydi amına kodum. Atla aşağı.
Salak salak iş yapma.
Oğlum.
Onlar bir kere ateş etmedi lan bunlar bize.
Sniper almıyor.
Dön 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 dön.
Ne yapıyorsun lan yaralı? Benim bıçaklayacak.
Biriniz 7-1.
Ben çok aşağı düşüyordum.
Oo.
Enes 7-1.
Bir daha yedi.
Dur amına kodum. Öldürmeyecek.
Barış götü nerede lan?
Arkasından gidiyor.
Bura dönüşe dikkat.
Bak durdu yavşaklar orada. Camı fulluyorsunuz lan pezevenkler.
Ne duracağız lan?
Enes yanında doldurdu çıkıyor amına koyayım.
Ben öyle bir şey yapmadım bak.
Barış yapmamış. Helal olsun lan.
Lan!
Hadi be!
Vurdum da ölmüyor yavşak.
Enes nerede lan, arkada mı? Sen Barış'ı takip et.
Çıktım oğlum ben yukarı.
Yukarı mı çıktın? Amına koyacağım sen şimdi.
Yemiyor la göt.
Ananı avradın. İkisi birden bana
Çıkmamış oğlum bu ipten. Sen Barış'a sık.
Tamam.
Katakulde getirdim.
Enes şimdi bir yukarı çıkacak.
Tamam Enes'e döndüm.
Ne istiyorum oğlum ben?
Yaran mühendisisi sen.
Daha var mı da? Koşsana da.
Al. Şunu da al.
Ay amına götüne koy.
Yedi.
7. Barış kötü.
Füze atarken öldü salak. Sen benim hasmımsın. İsmail yüzümdeki esrar dövmesi nasıl gördün mü?
Gördüm.
Seyit.
Aman
Seyit.
Oy!
Allah amına koydum.
İpneler sıkıyor gavura sıkar gibi bak. Bak amına koydum.
Kahpeler amına koyduğumun kahpeleri.
Kahpeler.
İsmail'e sağlam sıktım.
İyi yarrak gidin amına koyayım.
İp nedir?
Lan!
Üç. Özür dileyeceğim lan, üçgene gel.
Nerede onlar da o göt? Anca fare gibi sokaklarda yaşarlar. Biz her dakika sahnedeyiz ha.
Ananı sikeyim.
Hadi.
Amına kodum.
Amına koyayım ya.
İsmail ne oldu İsmail? İsmail ne oldu abi sana?
Abi sana ne oldu böyle?
Kardeş sana ne yapmışlar lan böyle?
Ne oldu lan sana kardeş?
Vurdum.
Kötü olmuşsunuz.
Ve abim kendi başına gider. Ben biramı yudumlarım.
Yudumla kardeş.
Enes son.
Neyse hadi. Ya ananı sikeyim.
Amına kodu. Seni siktir git buradan
Amına kodum ya.
Amına kodumun topu.
şimdi be.
Yedin mi ağzına?
Saat video çekiyorsak bak bu kelimeleri çıkartacağız oyundan. Allah belanı versin 10 dakika video çıkmaz ya.
Amına koyam. Bir daha koyam.
Yiyor mu lan?
Ah.
Yedin mi?
F içeride kaldı biri.
Barış gidiyor.
Barış gidiyor.
Barış'a
Ananı sikeyim.
Tamam.
iki, aha.
Enes arkada. Enes çıkış yapmamış galiba.
Çok pis yedim ya.
Evet. Enes piçi nerede?
Şimdi bence çok şansı yok.
Hadi lan. Hadi lan.
Hı.
Koşuyor. Ver ağzına ver.
Amına koyayım be.
Ay ananı ya.
İkisini de aldım iptelerin. İkisini de aldım.
Yeah.
Lan siz faydalı bizi öldürebileceğiz salalım da en tepeye çıksın yani.
Ecel gibi.
Hiç önemli değil.
Götün yiyorsa sal.
Bence de.
Götünüzü yiyorsa salın. Hı? Götünüzü yiyorsa salın.
Benim yiyor. Ama niye salacağım?
Enes'in yemiyor işte. Yemez.
Kendi hakkınla geç amına koyayım. Allah Allah.
Yemez.
Evet, nasıl sıkıyor bunlar, düşmanı sıkar gibi.
Dükkana davet edip vuracağım hepsini.
İkisini de vurdum topuktan da.
<laughs> Aferin. Tebrikler. Aha! Amına koyayım, bir böğürme yedim.
Biz adi olmayacağız hadi.
Ay ananı avradını ya.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Hadi oğlum, biz adi olmayacağız. F koş.
Arkandayım.
Koş.
Aldım, eve gidiyorum.
Sikeyim.
Biri büyük, biri küçük, iki aldım. Ananı sikeyim.
Siktir. <laughs>
Acılı mı?
Çok iyiydi. Kim vurduysa helali var, çok iyiydi.
Yazık. Adam cesedini görüyorum amına koyayım.
Oğlum ben İsmail'i kafadan vurdum bir posta ya. Ah dedi, uh dedi, kaldı.
İsmail ölmedi mi amına koyayım?
Hı.
İsmail Sonya. Bunları geç. Bunlara bir bozukanın kalın sapını sakla lan.
<laughs>
Kesme.
Kesme koy direkt.
Lan.
Hayır, direkt bir bekle. Daha komik olur. Salak.
Lan!
Yere saklanıyor.
Canını niye fulledin lan göt?
Fullemedi valla. Sadece böyle durdu bak, kendi doluyor ya bak şu an durdu, doluyor canım. Yağmına koydukları ne sıkıyor lan İsmail öyle?
Adam bak buradan şöyle geçeceksin.
Ananı avradını ya.
Gavura sıkar gibi sıkıyor pezevenk öyle.
Yakaladın mı lan? Ersan mı?
Gavura sıkar gibi sıkıyorlar.
Şura açık mı?
Açık.
Ananı sikeyim, açıkmış.
Ana siktir be.
Bir kere açık.
Kaçırdım be.
Kesemedim oradan.
Sit.
Ana
Lan!
Abi o fake oldu.
<laughs> Bazuka mermisi geliyor. Oğlum nereden sıkacaksın sen bunları? İsmail!
Ananı sikeyim.
<laughs> Düştü değil mi amına koyayım?
Aşağı gitti. Bir
Salak.
Vallahi.
de
Amına kodum ya.
Easy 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 easy.
Oğlum oradan nereden sıkacağız amına koyayım ya?
İşte ben de niye öldüm?
Geri geldi.
Ben niye öldüm?
Aa, ne bileyim.
Ya kazandık bu arada arkadaşlar. Geçmiş olsun size.
İyi geldiydim de.
Çoluk çocuk sevinsin diye oyunu verdik.
Bak bak bak. Enes karşım nasıl seviniyor.
Bak nasıl oynuyor bak.
<laughs>
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say.